Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık ve bu haftanın en önemli gündemi tabii ki içeride seçim. Dün biliyorsunuz ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı ve seçim sonucuna göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeniden seçilerek Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı oldu. Yani piyasada bir süredir konuştuğumuz seçim belirsizliği de böylelikle sona erdi. Tabii ki gözler bundan sonrası için, özellikle ekonomi yönetiminde neler olacak, nasıl adımlar atılacak? Yani aslında piyasa biraz bundan sonrasına odaklanmış durumda. Biz de sizler için dedik ki bundan sonrasını Ali Kerim Bey ve Mesut Bey ile bir ele alalım. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eda.
Teşekkürler.
Şimdi Ali Kerim Bey ile başlamak istiyorum. Ee, malum seçim maratonu sona erdi ama bundan sonrası bizim için önemli Ali Kerim Bey. Yani piyasalar e, nasıl fiyatlayacak, bizi neler bekliyor, neler yapılırsa piyasa buna tepki verebilir. Yani aslında hala bir belirsizlik var bundan sonrası için. Neler söylemek istersiniz?
Evet, e, yani şöyle, e, öncelikle hayırlı olsun seçimler e, e, ülkemize. E, Cumhurbaşkanımızı da tebrik ediyoruz. E, e, bu seçimlerin e, sona ermesiyle beraber de e, son bir ayda hepimizi meşgul eden, e, aslında dikkatimizi farklı yönlere çeken e, bir konuda kapanmış oldu. Dolayısıyla artık e, tüm Türkiye e, tekrar e, işine odaklanacak. E, e, senin de belirttiğin gibi e, önemli bir belirsizlik sona erdi. Ve biz e, sene başından beri aslında, yani hem yıl başında yazdığımız hem de ilk çeyrekte yazdığımız strateji raporlarında e, hisse senetlerinde e, çok fazla bir potansiyel kalmadığını, e, seçimlere ilerlerken e, belirsizliklerin artacağını e, ve bu bakımdan e, aslında e, BIST'in çok ilginç olmadığını e, yatırımcılarımıza e, yazılarımızda paylaştık. E, ancak şu anda e, görüşümüz e, biraz değişiyor. E, birincisi e, belirsizlik sona erdi. E, ikincisi e, hisse senetleri e, ucuzladı e, ve e, hala yüksek seyreden enflasyonun etkisiyle e, karlar da artmaya e, devam ediyor ve e, açıkçası borsa e, yatırımcılar açısından kendilerini e, enflasyona karşı korumak için e, bir araç olmaya bizce devam edecek. E, zira enflasyon düşüşe biraz geçti ama e, yine de göreceli olarak e, yüksek devam ediyor. Tabii e, bundaki e, bu görüşümüzdeki ana nedenlerin başında da e, seçimlerden önce e, Cumhurbaşkanı'nın genel politikalarda çok fazla bir değişiklik olmayacağını e, açıklaması. E, Kısa vadede biraz volatilite görebiliriz. Bunun ana nedeni de şu anda kabinenin belli olması, özel olmaması, özellikle tabii ki borsa açısından ekonomi yönetiminin henüz belli olmaması. Ancak onun da bir hafta on gün içinde belli olup bir belirsizliğimizi daha aşacağımızı düşünüyoruz. Hisse senetlerine baktığımız zaman yani hangi hisseleri biz tavsiye ediyoruz? Biz model portföyümüzde şu aşamada banka tutmuyoruz.
Hı hı.
İhracat ağırlıklı, bunlara ek olarak gıda perakende şirketleri, yani riskimizi yine biraz düşük tutarak ucuz ama büyüyen şirketlere yatırım yapmayı öneriyoruz. Kısaca hani listeden geçersek biz ayın on beşinde en son e, e, model portföy değişikliğimizi yaptık. Bizim portföyümüzde şu aşamada Anadolu Grubu, Enka, e, Ford Otosan, Koç Holding, Mavi, Migros, Orge, Şok, Turkcell ve Tekfen bulunmakta. Tabii önümüzdeki dönemde bu dinamik bir portföy her an değişebilir. Önümüzdeki dönemde e, yeni e, tavsiyeler vermeye en azından model portföyde devam edeceğiz. Ancak şu aşamada e, bu, bu portföyün e, sağlıklı bir portföy olduğunu e, düşünüyoruz. Orta vadede de yani şunu da belirtmek isterim. Bizim endeks hedefimiz altı bin dört yüz civarında.
Hı hı.
E, yani orta vadede de e, biz bu hedef, bizim hedefimize e, endeksin e, yaklaşacağını düşünüyoruz.
Peki şimdi en son dediğiniz gibi son güncellemenizde bir banka hissesini çıkarmıştınız. Yani şu an model portföyümüzde aslında bir banka hissesi de bulunmuyor. Ama siz bir süredir minimum iki tane de olsa bir banka hissesi bulunduruyordunuz portföyünüzde.
Evet.
Yılın kalanından az önce söylediğiniz revizyonlar gelebilir diye yeniden bir banka hissesi ekleme, ekleme durumunuz olur mu?
Evet.
Yani biraz bankacılık sektörüyle de ilgili ne düşünüyorsunuz? Kısaca bunu da alabilir miyim? Çünkü bizim YouTube yayınlarımızda bankalarla ilgili çok fazla soru geliyor.
Tabii yani evet.
Hazır sizi yakalamışken bir de bir banka sektörüne yönelik yorum da almak isterim.
Tabii yani şöyle bankacılık sektörü iki bin yirmi iki aslında oldukça güçlü geçirdi. iki bin yirmi üç senesinde ise artan mevduat faizleri ve kredilerde uygulanan tavan seviye sebebiyle şu anda core spread dediğimiz kredi mevduat makasına baktığımız zaman burada eksi getiriler görüyoruz sektör için. Bu da tabii ki karlılıkları biraz zorluyor. İlk çeyrekte bunu gördük. İkinci çeyrekte de bu devam edecek. Bunun yanında birçok hem Merkez Bankası'nın hem B D D K'nın getirdiği farklı tebliğler, kurallar var. Şu anda bankacılık sektörünün hareket alanını biraz daraltan, en azından karlılık açısından Dolayısıyla önümüzdeki yani kısa vadede de bunun böyle devam edeceğini düşünüyoruz. E, ancak bankalarımız ucuz, e, sermayeleri çok güçlü. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde e, e, kar görünümünün e, gelişimine göre e, yeniden e, banka ekleyebiliriz. E, ancak şu anda e, beklemedeyiz.
Peki. O zaman işin teknik kısmına geçelim. Borsa İstanbul'da an itibariyle dört bin yedi yüz otuz yedi puandan işlemler geçiyor. yüzde üç primli seyrediyor Borsa İstanbul ve bir süredir Mesut Bey'le yaptığımız yayınlarda kendisi iki yüz günlük ortalamasının altını çiziyordu ki seçim öncesinde biz buraları da test ettik. Ee, geldiğimiz noktada dört bin yedi yüzlerin üzerinde kalması sizce yükselişin devamı açısından sağlıklı olur mu Mesut Bey?
Ee, evet, yani aslında bugünkü yükselişi biraz da Cuma, yani teknik açıdan baktığımız zaman Cuma günü e, bunun sinyalini de vermişti. E, burada gördüğünüz gibi iki yüz günlük hareketli ortalama çok güzel, yani Mayıs ayı başından beri her geri çekilmede güzel destek olmuştu ve geçen hafta e, başından itibaren de bu bölgeye e, hacimsiz de oldu düşüşler görmüştük ve e, Cuma günü, yani haftanın son işlem gününde hacim düşüktü ama genele yayılan alımlar vardı. Şimdi şunu kısaca, e, kısa vadede şunu artık bakmak, görmek lazım. Yani dört bin dört yüz iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstünde durduğumuz sürece burada artık seçim belirsizliğinde bitmesi nedeniyle yükseliş ivmesinin devam etmesi beklenebilir. Kabaca dört bin yedi yüzler bugün test ediyoruz. Bu bölgedeyiz. Bunun üstünde ise kısa vadeli bu düşüş trendimiz ol, trendinin geçti dört bin sekiz yüz elliler ve sonrasında da beş bin bölgesi ki beş bin bence artık kısa vadeli yükselişi değil, orta ve uzun vadeli yükselişi ifade edecektir. O, o nedenden dolayı ben ki bu ay başında, yani Mayıs ayının başından itibaren hep şunu söylüyorduk. Seçim döneminde dört bin üç yüz beş bin bantında kabaca burada dalgalanır diye bahsediyorduk. Buradaki yükseliş bence olumlu. Teknik göstergelerde artık alım bölgelerine geldi. Ben burada olası geri çekilmelerde kısa vadede dört bin dört yüzlerin üstünde kapanışlar olduğu sürece bir beş bin bölgesine doğru dört bin sekiz yüz elli ilk direncimiz, çünkü güzel çalışmıştı bir önceki yükselişte de bu trend ve sonra beş bin bölgesine doğru ataklar sergilemesini beklerim. Hani çok kısa vadeli trade'ler yapılacaksa artık dünkü e, kapanış seviyesi olan dört bin beş yüz seksen dört bin altı yüz diyelim kabaca. dört bin altı yüz eğer bunun altında bir şekilde kapanış olursa dört bin dört yüzlere gelir. Ama e, gayet de olumlu teknik göstergeler en azından e, pozitif bölgeye girmeye e, başladı. E, o açıdan da ben e, olumluyum e, diyebilirim.
Peki bankalara da bakalım mı teknik olarak hazır temel tarafı konuşmuşken?
Tabii ki bu Tabii bu arada şunu da söyleyeyim, hani beş bin bölgesine doğru yükseliş sonrasında e, çünkü dört bin dört yüzden sert bir beş binlere doğru bir iki gün içerisinde veya bu hafta yükseliş sonrasında bir ufak bir kar realizasyonları da görülebilir ama bence e, bunları da normal karşılamak lazım. Şimdi bankacılık sektöründe Ee, acaba hangi grafiği kullanıyorduk? Evet, şu grafiğimizi kullanıyorduk. Ee, burada e, özellikle şurada dört bin yedi yüz doksanlara kadar geriledikten sonra e, bir miktar tepki hareketi gördük e, açıkçası ama hani endekse baktığımız zaman geçen hafta Cuma ve bugünkü harekete baktığımız zaman bankacılık sektörü göreceli olarak teknik açıdan zayıf olduğunu görüyoruz. E, piyasadan negatif ayrışıyor bist yüzden. E, şimdi burada bankacılık sektöründe ben üç bin altı yüzleri ana destek olarak görüyorum. Eğer mevcutta bir pozisyonlar varsa bunun üstünde tepki hareketleri görülebilir. E, tabii bu tepkilerde artık iki yüz günlük hareketli ortalamanın geçtiği dört bin yüz ve dört bin iki yüz elli bizim ana da direncimiz olacaktır. Teknik göstergelerde toparlanma olsa bile endek, e, bist yüz endeksi gibi değil, daha göstergeler hala satım bölgelerinde toparlanma var. Ama ben burada yeni bankacılık sektöründe yeni bir pozisyon almak için ya bu üç bin altı yüzlere bir geri çekilmesini veyahut da dört bin iki yüz ellilerin üstünde bir kapanış görmesini beklerim. Çünkü dört bin iki yüz ellilerin üstünde bir kapanış görürse iki yüz günlük hareketli ortalama tekrardan yukarı yönlü kırıldığının ifadesi olabilir. Bir süre belki, e, piyasadan negatif ayrışma, yükselmez anlamını söylemiyorum, piyasadan negatif ayrışır, e, diye söylüyorum relatif olarak. E, dört bin iki yüz elli ile üç bin altı yüz bölgesi bence bir süre bu bölgede hareket yapıp yeni belki dip çalışmasını yapacağı, e, bölge olarak görebiliriz.
Peki, böylelikle biz de bir yayınımızın sonuna geldik. Yayının başında da söylediğim gibi seçim maratonunu geride bıraktık. Bizim için bundan sonrası önemli. Piyasaların hareketi, ekonomi yönetimindeki gelişmeler yine yakından takip ediyor olacağız. Biz de yine zaten YouTube kanalımız üzerinde sizlerle yayınlarımızı devam ettireceğiz. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.